Şey deneyeceğim.
Bu da çıkıyor mu oğlum?
Bunu deneyeceğim. Merhabalar.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz?
Geri geri.
Ne yapalım? Takılıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Bekliyoruz öyle ya.
Hadi in de uğraşmayalım ya.
Yo.
Nasıl çıkacağım buradan?
Sen çıkarsan.
Beklerim.
Ya ben de beklerim.
Tamam. İsminiz neydi?
Alex senin?
Ben söylemeyeyim ya. Söylesem yakalarsın.
Niye ya, bir kahve içeriz.
Yakalamayacağını söz verirsen.
Yani mesai dışında yakalamam.
Ya mesai dışında şu an yakalayacaksan sıkıntı yani.
Şu an nasıl yakalamayayım, arkandayım.
Gidersen yakalamazsın.
Kaçmak mı istiyorsun?
Şşş, bir şey yok. Bir şey yapmıyor.
Efendim?
Kaçmak mı istiyorsun?
Denemek istiyorum en azından.
Oğlum bir şey yapmıyor. Çıkamıyorum.
Saçma sapan hareketler yapma o zaman, kaç, tamam?
Tamam.
Hadi gel.
Çok teşekkür ettim.